Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun evi? Yola bakın.
Arkadaşlar evet, bugün GTA İstanbul oynayacağız. Ya ana bak medeniyete bak, bak medeniyet bak. Medeniyete bak bak. Üstümde ceket, altımda şort var. Dedemin ceketini giydim zaten ya.
Kuzeyde,
İstanbul Türkiye diyor arkadaşlar.
Kuzeyde çaxan güneş, güneyde parlar. Türküdür elim.
Atletleri asmışız arkadaşlar, görüyorsunuz. Adamımız bu arkadaşlar, tipimizi görüyor. Direkt sıkıyormuş bu arada, onu fark ettim. Bir şeyler yapacağız. Araba çalacağım ilk arkadaşlar. Şimdi biz şehri gezeceğiz.
2,000 years later.
Nasıl oynanıyor? Allah rızası için arabaya binmenin bir şifresini versin. Zıplayarak mı bineceğim ben bu arabaya? Hep çalışmıyor, hep de çalışmıyor. Yön tuşlarıyla da araba kullanıyorum. Sen kaçtan Arkadaşlar bir şehir turu yaptıracağım size hemen. Hemen bir şehir turu.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou.
Evet arkadaşlar, oyunumuz Türk yapımı değil ama Türkçe olması lazımdı. Fakat hiçbir yerde Türk yok anasını satayım. Türkçe tabela da yok. Bir dakika, ben bunu Türkçe diye indirdim, tamam mı?